Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. ABD Hazine Bakanlığı, İran'dan Çin'e petrol taşıyan kişi ve şirketlere yönelik yaptırım uyguladı. İran ise bu yaptırımları yasa dışı ve haksız olarak nitelendirerek kınadı. ABD'nin uyguladığı yaptırımlar, İran'dan Çin'e petrol taşımacılığını kolaylaştıran kişi ve şirketleri hedef alıyor. Bu yaptırımlar, ABD Başkanı Donald Trump'ın önceki başkanlık döneminde İran'a yönelik "maksimum baskı" politikasının yeniden uygulanabileceğine dair tartışmalara neden oldu. İran, bu politikanın yeniden uygulanmasının başarısızlıkla sonuçlanacağını belirterek sert tepki gösterdi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Bekayi, ABD'nin bu yaptırımlarının yasa dışı ve uluslararası kurallara aykırı olduğunu ifade etti. ABD'nin yaptırımları, gemilerin uluslararası sularda seyir yapmasını doğrudan yasaklamasa da gerekli destek hizmetlerine erişimlerini engelleyerek operasyonlarını zorlaştırıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.